Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde birinci dönem sınavlarının yani Aralık sınavlarının online durumuna bakacağız. Güzel gelişmeler var. Tabii ki videoyu sonuna kadar izlemeyi ve abone olmayı unutmayınız. Açıklamaya da bir link bırakacağım. O linkten lütfen ayrıntılara bakmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi Açık Öğretim Lisesi'nde Aralık sınavı online mı olacak yoksa e-sınav mı olacak? Şu anda pek çok kişi bu soruya yanıt arıyor. Bizler de sizlere bunu hemen yanıtlayalım. Arkadaşlar, Aralık sınavının görünümde Milli Eğitim Bakanlığı takviminde parantez içerisinde e-sınav yazıyor. Ama şimdi e-sınav yazıyor diye e-sınav mı olacak? Hayır tabii ki de. Çünkü Temmuz sınavına da baktığımızda biliyorsunuz Temmuz sınavı online oldu. Ama parantez içerisinde e-sınav yazıyor Temmuz sınavında da. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu şekilde yazıyor. Ama biz bu e-sınav durumuna bakmayacağız. Yani e-sınav yazısına aldanmayacağız. Ha, e-sınav yazıyorsa o zaman e-sınav olur ya filan durumlarına girmeyeceğiz. Çünkü Temmuz sınavı da e-sınav yazmıştı. Mart sınavı da e-sınav yazmıştı. Tüm sınavlarda e-sınav yazmıştı ama hepsi online oldu. O yüzden buraya aldanmamız gerekiyor, bu bir. İkincisi, 2023 takvimi açıklanmadı. Yani 2022 yılı içerisindeki yapılacak sınav takvimi var ve bu takvimde dediğim gibi Aralık sınavının parantez içinde sınav olacağı gözüküyor. Ama şunu söylememiz gerekiyor ki tabii ki de buradaki e-sınav yazısı hiçbir şekilde bize de doğruyu göstermiyor. Ancak ki ancak son bir hafta veya son 2 hafta kala sınavların online olup olmayacağı açıklanıyor. O yüzden şunu söylememiz gerekiyor, kesinlikle ama kesinlikle bu süreçte herhangi bir şekilde e-sınav olacak üzüntüsüne kapılmamanız gerekiyor. Resmi açıklama yok ama sınavın online olma ihtimali çok daha fazla. Onu söyleyelim sizlere. Yani sınavın online olma ihtimali çok daha fazla. Peki neden fazla? Hocam online olma ihtimali neden fazla? Bize bunu bir açıklayın. Çünkü Aralık sınavında ek sınav olmadığından dolayı mezunun olacak ve mezun olan birçok öğrenci sınava girecek. Geçici mezuniyet belgelerini yırtıp atıp normal mezuniyet belgelerini almak için sınava girecekler. Ve o yüzden de 31 Aralık'a kadar sonuçların açıklanması gerekiyor ve öğrencilerin bir an önce üniversitelere götürmesi gerekiyor bu belgeleri. O yüzden sürece de baktığımızda bir an önce bitmesi gerekiyor ve bir an önce sonuçların açıklanması gerektiğinden dolayı şunu söyleyebiliriz ki genel olarak baktığımızda öğrencilerimizin aslında bu süreçte, daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu zamana kadar e-sınav uygulamamasından dolayı e-sınav olma ihtimali çok daha düşük. Yani online olma ihtimali bu yüzden daha fazla. Çünkü online sistem hem daha çabuk bitiyor hem daha çabuk sonuçlar açıklanabiliyor. Ama e-sınav sistemi de bu şekilde olmuyor. O yüzden e-sınav olma sistemi çok daha düşük, onu söyleyeyim sizlere. Tabii ki resmi açıklama yok ama gelişmeler güzel. Emin olun son birkaç hafta daha geldi mi zaten bunlar net olarak belli olacak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayınız.